Şakir, Şakir oğlum uyan artık. Hadi sabah oldu. Aa, hep geç kalkıyorsun. Ondan sonra geç kahvaltı ediyorsun. Öğlen yemeği, akşam yemeği birbirine karışıyor. Hadi kalk. Hazır gelmişken bir de dolabına göz atayım. Bakayım tertipli düzenli bırakmış mısın? Açalım şöyle kapağını. Ay, o da ne öyle? Şakir, Şakir. Kabus mu görüyorum? Ben daha uyanamadım mı? Ne oluyor böyle ya? Gardırobun içinde Şakir. Yatağında Şakir. Birisi beni çimdiklesin. Hor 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 hor. Ay, kendimi çok kötü hissediyorum. Dün gece korku filmini seyretmeyecektim. Hayırdır Kadriye? Niye kendi kendine söylenip duruyorsun? Ay, sen ne zaman geldin Remzi? Bakayım, arkanda başka Remzi var mı? Ne alaka Kadriye ya? Sen camı pencereyi açmadın. Derin bir nefes almadın herhalde. Doğru diyorsun Remzi. Gideyim hemen bir camdan bakayım. Derin derin nefes alayım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ben de gideyim dişlerimi fırçalayayım, elimi yüzümü yıkayayım bari. Birazdan geçer Kadriye, merak etme. Şöyle derin derin nefes alayım. Ne? Yanlış mı görüyorum yoksa? O da ne öyle? Ben ne yapsam şimdi? Nerelere gitsem? Yok ya, bu böyle olmayacak. En iyisi acile gideyim. Her yerde Şakir'i görüyorum. Herhalde halüsinasyonlar var. Remzi, ben çıkıyorum. Hemşire burada beklememi söyledi. Ay sabah sabah ne kadar sessiz sakin bir hastane. Doktor ne zaman gelecek acaba? Çıtırtılar var. Geliyor herhalde. Evet hanımefendi, hoş geldiniz. Şikayetiniz neydi acaba? Ne? Şakir, sen ne zaman doktor oldun? Evde uyuyordun, gardolapta yatıyordun, arabayla önümden geçtin. Şimdi de doktor mu oldun? Efendim hanımefendi, dediklerinizden hiçbir şey anlamadım. Neyse siz onu bunu boş verin. Şikayetiniz neydi onu anlatın. Hayır. Bazı hayvanların yatarak tedavi olması gerekiyor. Bu kadın da onlardan birisi herhalde. Neyse, bir sürü hasta beni bekliyor. İşime gücüme bakayım en iyisi. Aman neyse ne canım. Herhalde aklım bana bir takım oyunlar oynuyor. Kafama takmamam gerekiyor. En iyisi ben alışverişime bakayım. Eve gidince şöyle güzel bir kahvaltı yaparız. Burayla ilgilenen yok mu acaba? Alo, yardımcı olacak birisi var mı? Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Aa, çok sıkıldım ama he. Orada Şakir, burada Şakir, manavcı Şakir, doktorcu Şakir. Efendim hanımefendi, ne demek istediğiniz hiçbir şey anlamadım. Yok bir şey yok. Benim durumum gerçekten çok vahim herhalde. Hayır. Sabah sabah herhalde afyonu patlamamış.
Aa, Kadriye niye yerde yatıyorsun? Şşt, Kadriye. Canan, Şakir, çabuk buraya gelin. Efendim baba. Aa, annem niye yerde yatıyor baba? Ben biliyorum. Dün gece çok sevdiği bir film vardı. Onu izlerken herhalde uyuyakalmış. Ondan sonra da yere düşmüş ve uyanamamıştır. Kadriye hadi kalk, telaşlandırma bizi. Remzi, Canan, Şakir. Anne, Şakir'i niye bu kadar vurgulayarak söyledin acaba? Yoksa onu daha mı çok seviyorsun? Bir Şakir daha görmeye tahammülüm yok. Olmaz Şakir, olmaz. Bunlar hiç doğru şeyler değil. Hayır. Ben ne yaptım ki şimdi baba? Bilmiyorum Şakir. Herhalde bütün gece onunla uğraştın. Öyle gözüküyor. Kadriye! Ama ben sadece uyudum Canan. Demek ki rüyalarda onu korkuttun Şakir. Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım. Anne! Ama benim ne suçum var ki? Tüh!